Bir dakika. Limonatam nerede? Uzun zaman önce istemiştim ama hala almadım. Evet, anlıyorum. İnsanları soymaktan fırsat kalmamıştır.
Neden bahsettiğini anlamıyorum. En ufak bir fikrim yok. Tek bir şeyi anladım. Limonata. Onu da odaya koymuştum. Pizzanız burada, makarnanız burada. Afiyet olsun.
Bu çok yanlış. Makarna Alfredo ya da Arrabbiata olacaktı. Ama bu... Pizzada zeytin olmasın demiştim değil mi? Ve küçük mısır yerine tatlı mısır getirmişsin. Hiçbir işi doğru yapamaz mısın sen? Git hadi. Mayura bir şarkı söylemek istiyor. Git hazırlıkları kontrol et. Git. Gitsene.
Affedersiniz. Önce garip şeyler sipariş ediyor, sonra beğenmiyor. Neden basit bir şey yemezsin ki?
Hanımefendi, hazırlık tamam. Lütfen sahneye gelip istediğiniz şarkıyı söyleyin.
Evet. Evet kızlar.
Evet.
Tamam, geldim. Hazır mıyız? Müzik.
Mayura, ne oldu? Neden bu şarkıya geçtin?
Olamaz. Kısa devre.
अंग्रेजी चिड़िया की खातिर देसी दिल मेरा तोड़ दिया, मैंने छोड़ दिया उस।
Mayura'nın şarkısını kesmeye nasıl cüret edersin? Sana acıdım ve bu işe devam etmene izin verdim ama hayır. Sen bunu hak etmiyorsun. Hemen kaybol buradan çabuk. Kovuldun.
Bayan Mayura, hanımefendi, hanımefendi. Lütfen beni dinleyin. Beni yanlış anlıyorsunuz. Bu benim hatam değildi. Bakın, bu iş benim için önemli. Lütfen. Lütfen beni kovmayın, lütfen.
Son sözümü söyledim. Artık konuşmak istemiyorum. Hadi kızlar. Mayura'nın şarkısını kesmeye nasıl cüret edersin? Sana acıdım ve bu işe devam etmene izin verdim ama hayır. Sen bunu hak etmiyorsun.
Burs üniversite ücretini karşılamaya yeter. Ama diğer masrafları nasıl karşılayacağım? Biraz para kazanıp anneme yardım ederim diye düşünmüştüm. Bütün yükü tek başına taşıyor. Şimdi ne olacak? Bu iş benim için gerçekten çok önemliydi.
Tüm rüyalarımın bir tedavisi var mıdır acaba? Bu sesi duyunca beni kendine çektiğini hissediyorum. Sesinde neden özlem ve sonsuz aşk varmış gibi geliyor anlamıyorum.
Ah! Kim o? Ah! Kim var orada? Cevap ver, kim var orada?
Bayan Mayura! Benim! Bayan Mayura!
Uzak dur. Geri dön. Yoksa sana çok kötü vururum, anladın mı?
Bayan Mayura! Benim Omkar!
Uzak dur dedim, yoksa vururum sana.
Beni tanıyorsunuz. Neyiniz var sizin?
Uzak dur. Uzak dur.
Ama neden bağırıyorsunuz?
Sadece git dedim. Geri dön.
Hanımefendi.
Geri dön.
Hanımefendi, neyiniz var sizin?
Geri dön dedim. Sadece git buradan.
Ama...
Sana buradan git dedim.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Geri dön. Geri dön yoksa sana vururum. Vuracağım dedim sana.
Biraz sakin olun. Gidiyorum.
Hemen git. Aa!
Neye bakıyorsun? Beni yukarı çeksene. Uzak dur benden. <laughs> Ve sürekli bana bakmayı da kes artık.
Ne oldu hanımefendi? İyi misiniz?
Mayura iyi misin?
Hepsi onun yüzünden oldu. Onun yüzünden aşağı düşmek üzereydim.
Mayura. Aslında seni düşmekten kurtardı. Hem biz gördük.
Ama onun yüzünden düşecektim. Ya başıma bir şey gelseydi, canım yansaydı? Üniversiteler arası yarışma birkaç gün sonra. Senin yüzünden her şey mahvolabilirdi, anlıyor musun?
Efendim, ben bir şey yapmadım. Aslında onu düşmekten kurtardım.
Düşmekten mi kurtardın? Bunun nedeni bir şekilde bana dokunmak istemendi. Hepsi bu, anladın mı?
Nasıl yani? İlgisi yok.
Öyle mi? Yok. Yok mu? Söyle bana. Bana dokunmak istemedin mi yani? Bakın. Bakın. Müdür bey, sabah ilk iş polis çağırın.
Hadi kahraman, 2 saattir soruyorum. Bana cevap ver.
Ben bir şey yapmadım dedim. Onun hayatını kurtardım. Düşecekti, yakaladım. Düşmesine izin mi verseydim?
Öyle mi? Yani ben yalan söylüyorum, öyle mi? Komiser bey, onun hakkında şikayetçi oluyorum. Size her şeyi anlatacağım. Birinci şikayetim şu. Arabamın lastiğini patlattı. İkinci şikayetim, bu adam zavallı bahçıvanın parasını yağmaladı.
Ne? Neden bahsediyorsunuz?
Üçüncü şikayetim, karanlıkta beni takip etti ve beni çok korkuttu. Dördüncü şikayetim, kasıtlı olarak bana dokundu komiser bey. Yaptıklarının tam bir listesini verebilirim size. Onu tutuklayın.
Benimle karakola geleceksin.
Tutuklayın onu.
Komiser bey, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım diyorum.
Bir kez daha düşün. Çok ciddi bir suçlamada bulunuyorsun.
Çocuğun bütün kariyeri mahvolacak. Bir kez daha düşün.
Bunu o düşünmeliydi.
Komiser, ben bir şey yapmadım.
Aa, komiser bey bir saniye. Telefon. Onun bir fotoğrafını çekeceğim. Böylece gazetede yayınlatırız ve herkes öğrenmiş olur. Mayura Goswami'ye bulaşmanın sonucu böyle acı oluyor işte. Gülümse lütfen.
Götürün onu.
Bir dakika, bir dakika, durun, durun, durun. Komiser bey, masum olduğumu kanıtlamak istiyorum. Orada güvenlik kamerası var. Görüntüleri kontrol edin. Kimin yalan kimin doğru söylediğini o zaman anlarsınız. Komiser bey, şimdi gördünüz mü?
Bayan Mayura, bu delikanlı sizin hayatınızı kurtarmış.
Evet yani gece vaktiydi ve karanlıktı. Bana saldırmaya çalıştığını düşündüm.
Yok canım, öyle mi düşündün gerçekten ha? Komiser bey, şimdi de ben ondan şikayetçi oluyorum. Birinci şikayetim zihinsel işkence, psikolojik baskı. İkinci şikayetim iftira, haksız suçlama. Üçüncü şikayetim saldırı, rahatsız etme.
Ne oldu? Evet. Ne düşünüyorsun? O beni şikayet ettiğinde beni karakola götürüyordunuz. Ben onu şikayet ederken neyi düşünüyorsunuz? Onu karakola götürün.
Senin beni şikayet edecek cesaretin var mı?
Evet var. Çünkü kaybedecek bir şeyim yok. Tek bir işim vardı ve sen beni kovdun. Senin gibi kızlar yüzünden gerçekten yardıma ihtiyacı olan kızlara insanlar artık şüpheyle bakıyor, tamam mı? Senin gibiler hapse kapatılmalı. Bütün kızlar ve erkekler için en iyisi.
Bayan Mayura, şikayeti işleme almamız gerekiyor.
Teşekkür ederim komiser bey.
Mayura, eğer baban ya da kardeşin bu konuda bir şey öğrenirse büyük sorun olur. Üstelik yarışman da çok yakında.
Benden ne istiyorsun?
İki seçeneğim var. Birincisi, senden istediğim şeyi söyleyeceksin.
Hayır, mümkün değil.
İkinci seçenek, komiser beyle birlikte karakola gideceksin.
Ne dememi istiyorsun sen?
<sighs> Bak, söylemeni istediğim şey biraz zor. Söyleyip söyleyemeyeceğinden emin değilim ama bir deneyebiliriz. Hadi, şimdi benimle söyle. Omkar,
Omkar.
Omkar, lütfen beni affet.
Omkar lütfen.
Ne oldu? İstemiyor musun? Sorun değil. Komiser bey, onu karakola götürün.
Hayır. Hayır. Hayır ben... Peki söylüyorum.
Güzel. Hadi, dinliyorum.
Omkar beni affet.
Ne? Biri duyabildi mi? Ben duyamadım da. Biraz daha yüksek sesle, biraz kibarca gülümseyerek Omkar, lütfen beni affet.
Omkar, lütfen beni affet.
Dur. Dahası var. De ki, Omkar, işine devam edebilirsin.
İşine devam edebilirsin.
Şimdi gidebilirsin.
Aa!
Neyim var benim? Neden sürekli hayatımı mahvetmeye çalışan bir kızı düşünüyorum böyle?
Yakında onu pişman edeceğim.
Omkar, lütfen beni affet.
O kahrolası Omkar özür dilememi sağladı. Ona öyle bir ders vereceğim ki ömür boyu özür dileyecek. Beni asla unutmayacak.
Omkar, unut onu. Sen sadece işine odaklan. O kadar.
Artık iki şeye odaklanmam gerek. Biri Omkar, ikincisi de bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.